Yaklaşan Kurban Bayramı öncesi kurbanlık fiyatları da belli oldu. Konuya ilişkin açıklama yapan Konya Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanı Nazif Karabulut, salgın sürecinden hayvancılık sektörünün artan yem fiyatları nedeniyle olumsuz etkilendiğini belirterek bu konuda tedbir alınmasını istedi. Karabulut, bu yılki kurbanlık fiyatlarına kur ve girdi fiyatlarındaki artışların yansıdığını söyledi.
Konya Kırmızı Et Üreticiler Birliği hem tüketici hem üretici ve hem tüketiciyi göz önünde alarak bir fiyat açıklaması e, yapmıştır. Her sene olduğu gibi iki yaşını doldurmuş kurbanlık vasfı taşıyan kurbanlık erkek dana canlı kilogram fiyatı yirmi beş T L'dir. İki yaşını doldurmuş kurbanlık vasfı taşıyan kurbanlık düve canlı kilogram fiyatı yirmi üç yirmi dört T L'dir. Ve iki yaş ve üzeri kurbanlık vasfı taşıyan reform olmuş inekler var. Bu inekler tabii kesime gitmesi lazım. Bunların fiyatı da yirmi bir T L'dir.
Besicilerse salgın dolayısıyla kurbanlık almaya mümkünse tek kişi gidilmesi gerektiğini söyledi. Yem fiyatlarının artışından dolayı bu yıl geçmiş yıllara oranla daha az satış yapılacağını öngören bazı besiciler kurbanlık alacakları çeyrek altınla teşvik ediyor.
Bu hayvan kendi ineğimizin buzağısı. İki yıldır kendimizde, kendimiz yetiştirdik. Bir ton civarında aşağı yukarı tartmadık. Tam olarak biz de bilmiyoruz. Bir ton, bir ton yüz kilo gelir. yirmi beş yirmi sekiz gibi düşünüyoruz. Alıcısına da bir çeyrek altın hediyemiz var.
Kurban pazarlarının vazgeçilmez unsurlarından pazarlıklarsa artık el sıkışarak değil, sopa yardımıyla sosyal mesafeye uyularak yapılacak.